Домбырамды аларман, yürek sazım çalarman, kaygırgandı eş aytпа.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. U C yatırdım. <laughs> U C'yi bakın yetmiş dört U C arkadaşlar. Çok az, evet. beş dakikalık bir video olacak. Bizim de bütçemiz bu kadar. Ne yapalım, biz mezarcı mıyız yani? Bu arada arkadaşlar hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Video like atmayı, like atmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı da unutmayın. Şimdi fazla vakit kaybetmeden başladım. yetmiş dört U C'ye size tavsiye ettiğim bir şeyler var bir kere. Şimdi geliyorsun buradan Lucky Spin'e arkadaşlar. Yanımda Emir abim var bu arada. Şöyle bir davet edelim onu da. Mikrofonlarımızı kapatalım. Emir abi duymuyor. Şimdi arkadaşlar nereden? Şimdi geliyorsunuz buraya Lucky Spin. O da açacak benimle beraber. Onda yetmiş dört U C'si var arkadaşlar. Şimdi basıyor muyuz? Oo, bir dakika, bir kötü şansı üzerimizden atalım. Askeri sandık. Geç. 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 Şöyle sesi azıcık kısalım. Yeterli B P yok. Tamam. Gittiğini düşünüyorum. Hazırsanız açıyorum arkadaşlar. bir iki üç. Hadi be. Hadi be. Arkadaşlar. Emir abime bakacağız şimdi. O da açıyor arkadaşlar. Emir abi açmak ister misin?
Açayım hemen bir saniye.
O da askeri sandık açıyor arkadaşlar. Biz de şurada tavuk a- Ne? Şey kırk. O ödül geldi. Hadi be. yirmi U C'ye bunu alabiliyoruz ama. Ne? on U C mi? Ş, on U C. Bir dakika, hediyeler burada, başka bir şeyler daha olabilir. Ne diyor? otuz U C harcayınca bunu veriyor. Arkadaşlar Emir de çevirdi. Uç! Çıkmadı. Son anda. Arkadaşlar son anda. Kaç tane U C'm var Emir abi? otuz dört mü?
Ben harcadım demin. Sandık açtım üç tane. Hiçbir şey de çıkmadı içinden.
Vallahi.
Ama sana çıkabilir.
Evet. Şimdi arkadaşlar hazırsanız şuradan bir şunları kullanalım diyorum. Şu mühimmat U C var mı? Yok. Şimdi ilk şunu kullanacağım. Yok, kullanmayacağım bunu ya. Arkadaşlar şimdi otuz U C. Bu ne? Bu da buranınmış arkadaşlar. Şurada bir tane vardı ya. Ha bu. Tamam. Şimdi burada biz kaç sandık var? Açsam mı diye düşünüyorum. Abi açayım mı arkadaşlar sence? Aç mı diyorsunuz? Açayım mı Emir abi?
Aç gitsin, ne olacak?
Açtım arkadaşlar. Oo, Bay Tilki kafası çıktı. Şşş. Bak, bir tane bundan verdi. Uf. Başarım efsanevi ganimet. Başarım geldi arkadaşlar. Bak Bay Tilki kafası çıktı. Nerede o?
Nereden çıkarttın?
Ya hani bak şurası var ya. Şu çıktı. Efsanevi öğe çıktı.
Ya ben tutturamadım ya.
Bir tane daha açayım mı? Açıyorum.
Aynılarını açıyoruz zaten.
Açtım.
Ne çıktı?
Bir tane daha açıyorum. Açtım. Sondu. No. Evet arkadaşlar. Şimdi kırk U C'den şöyle. Bak sana ödüller verecek. Bu ne? Hazine kuponu elli U C mi?
Onu dört tane.
Hadi be onlu. Aa, beleş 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 verdi. Beleş verdi. Ee, sonra. Beleş açıyorum. Açtım. Beleş. on iki. Uf, premium. Ama zaten yalan dolan onlar. Şöyle bir tane bize premium sandık verecek. Bir tane şey açacağım arkadaşlar. Klasik sandık. Bir tane. Sence değer mi?
Ya abi çok berbat şeyler veriyor ya.
Ya. Kaç dakika oldu video? beş dakika oldu ha. Bak bundan alıyorum. Alamıyorum. Ya açamıyoruz. Sorun değil. Bak ben şimdi ne yapıyorum, gel. Ödüllü baskın bir U C. Hazır mıyız arkadaşlar? Bir veriyorum. O istediğimde. Hadi be. Şansımı arttırabiliyorum buradan. Ben buna beş U C veririm. Çık ödül ihtimal. on A G verdi arkadaşlar. Şimdi bir kere A K. A K'yi şöyle üç, iki tane veririm. Vermez ki abi. Net vermez. Vektör var arka. A V M.
Abi çıkmaz ya. Bir tane veriyorum. Tamam. Son kaç U C'miz? yirmi altı U C'miz. Emir abi senin kaç U C'en kaldı?
Hı.
on. Bence diyorum ki on U C'yi git o tavuk kutusundan aç.
Açtım.
Açabiliyorsun bir tane daha. Bak hediyeler var şurada, görüyor musun? Oradan sana be- beleş veriyor bir tane. Dacia.
Aldım aldım. Hani de açıyor?
Tavuk hazinesine bak.
Yani özel.
Tavuk hazinesi. Ha, almışsın. Dacia git aç.
Açtım.
Ki, ne çıktı?
Hiçbir şey.
Ee, tamam.
Bana şey çıktı bak şu.
Şimdi hangisi çıktı?
Yeşil atlama efekti.
Yeah. Şimdi arkadaşlar A V M'ye verdik. Bundan verdik. M on altı var. Gerek yok. Biliyorum.
Arkadaşlar almayın, aldırmayın.
Açıyorum. Verdim abi. Gittim verdim.
Yani dört tane premium sandık çıktı ya.
Bu arada bana bu kar doksan sekiz verirse var ya. yirmi iki U yirmi. Şimdi bu ne? Um, bundan vermiş. Şunu aldım. Abi yüz seksen herhangi bir miktarda M C wall. M C. yüz yirmi U C aldıktan sonra bunu veriyor. Hmm. üç liralık alsak mı? Akif abi geldi. Sesi açmazsan sevinirim. Şimdi
Konuşuyor ha.
konuşsun. <laughs> Ses denem.
Kanki ne oldu?
Arkadaşlar bir dakika geliyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Emir abicim sesini kısar mısın? Full. Abi şimdi ne açabilirim diye düşünüyorum. Düşünmesine de ödüllü baskına ulaştım. M dört istiyorum. Buradan kırk U C'ye geleceğim. Bundan açacağım. Bir tane zaten bir şey çıkmayacak. Tamam, bir tane klasik sandık açabiliyoruz. Son iki U C'miz kaldı arkadaşlar.
iki U C ne be?
Senin kaç?
sekiz.
Ben gideceğim. Bak bunlardan yatırabiliyorsun fazla. Şansın artıyor.
Hı hı. Ben yatırıyorum zaten şu an sekizinde.
Şu kar doksan sekiz azıcık daha vermek istiyorum şimdi. Aa, iki U C bir tane versen buna. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi ama sizden bir isteğim olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben üç aboneyim. Çektiğim videoya göre abone sayım çok az. Ben bakıyorum bazı videolara, adamların bir iki tane videosu var. Hatta hiç videosu yok. Adamlar otuz otuz beş abone ya. Arkadaşlar benim kaç tane videom var? yirmi yirmi bir tane videom var. on on beş tane videom var. Abi bir on abone yapın beni ya. yirmi abone yapın. Gerisi basit arkadaşlar. Zaten mükemmel bir şarkı gelebilir. Takipte kalın arkadaşlar. Kesinlikle kendi sesim. Kesinlikle kendi bitim. Neyse, başka bir şey diyemiyorum. Sizden tek isteğim buydu arkadaşlar. Bay bay.